Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine ince iple daha önce çalıştığım şöyle güzel bir modelle karşınızda olacağım. Şimdi kalın iple birlikte yapacağız bunu biz. Ee, arkadaşlar model e, deyince özellikle çeyiz yeleklerinde e, model arayışında oluruz genelde. Kız anneleri acaba kızımın çeyizine nasıl bir model uygulasam diye model arayışına gireriz ve bu da yine yelek için çok güzel. İsterseniz gelin yeleği, isterseniz e, bana daha çok kayınvalide yeleğine uyacak bir modelmiş gibi geldi. İnce ipimle Alize Angora Gold'da çalıştım ben daha önce pudra rengiyle. Şimdi de sizinle birlikte e, pamuklu koton bir ipimizle biraz daha kalın olan şişimizi de kalın tutacağız bu arada. Beraber çalışacağız. Kalın ipimizle de nasıl olduğunu birlikte göreceğiz arkadaşlar. E, modelimiz oldukça kolay arkadaşlar. Bunu yaptıkça fark edeceksinizdir. Şöyle arka yüzde yine temiz olan bir iş. Böyle güzel bir çalışmayı şimdi birlikte yapalım. Evet, ben daha önce yirmi yedi ilmeğimi attım şişime. Şimdi arkadaşlar ilk başlangıç ilmeğimizi aldık. Şimdi e, burada sağdan sola bir kesme işlemi yapacağız. Bunun için de yine ben göstereyim nasıl kesme yaptığımı. İlmeğimin yönünü çevirerek şişime alıyorum. Diğer ilmeğimi düz örüyorum ve yönünü çevirdiğim ilmeğimi de üzerinden atlatıyorum. İki ilmeğimizi birlikte ördük, sağdan sola kestik. İki düz, iki ters, bir dola, bir düz, bir dola, iki ters, iki düz. Şimdi burada üç ilmeğimizi birlikte keseceğiz arkadaşlar. Bunun için de ortadaki ilmeğimizin böyle ortada üstü olarak ilerlemesini istiyorum. Bunun için de şu iki ilmeğimizi birlikte yönlerini, ikisini birlikte yönlerini değiştirerek diğer şişimize alıyoruz. Üçüncü ilmeğimizi düz örüyoruz ve diğer iki ilmeği alıp ördüğümüz ilmeğin üzerinden atlatıyoruz. İki düz, iki ters, bir dola, bir düz, bir dola, iki ters. Yanlış mı yaptım diye bakacağım hemen.
iki düz ve şimdi de soldan sağa iki ilmeğimizi birlikte örüp kesiyoruz ve kenar ilmeğimiz. Arka tarafta e, arttığımız ilmeklerimizi ters öreceğiz. Diğer ilmeklerimizde de yine gördüğümüz gibi öreceğiz arkadaşlar. Burada iki tane düz ilmeğimiz olacak arka yüzünde. Diğer bütün ilmeklerimizi <clears throat> ters olarak örüyoruz. İlmeklerimizin hangisinin ters hangisinin düz olduğu belirgin oluyor. Ve örgümü çevirdim. Yine düz yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Sağdan sola iki ilmeği birlikte örüp kesiyorum. Bir düz, iki ters, bir dola, üç düz, bir dola, iki ters, bir düz ve şimdi yine burada üç ilmeği birlikte öreceğiz. Onun için de yine iki ilmeğimizi yönlerini ikisini birlikte yönünü değiştirerek diğer şişimize aldık. Üçüncü ilmeğimizi düz ördük. Diğer iki ilmeğimizi bunun üzerinden atlattık. Bir düz, iki ters, bir dola, üç düz, bir dola, iki ters, bir düz ve soldan sağa iki ilmeği birlikte ör, kes ve kenar ilmeği. Arka yüzünde yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Örgümün düz yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Şimdi yine sağdan sola iki ilmeğimi birlikte örüp kesiyorum. iki ters, bir dola, bir, iki, üç, dört, beş düz, bir dola, iki ters. Yine burada üç ilmeğimiz kaldı düz olarak. Bu üçünü yine birlikte keseceğiz ama iki ilmeğimizin yönünü değiştirerek diğer şişimizi aldık. Kalan üçüncü ilmeğimizi düz ördük. Yönünü değiştirdiğimiz ilmeklerimizi bunun üzerinden atlattık ve üç ilmeği birlikte kestik. iki ters, bir dola, bir, iki, üç, dört, beş düz, bir dola, bir, iki ters ve soldan sağa iki ilmeği birlikte kes, kenar ilmeği.
Arka yüzünde yine gördüğümüz gibi örüyoruz ilmeklerimizi. Örgümün düz yüzündeyim. Şimdi uygulamamızı değiştiriyoruz arkadaşlar. Buradaki e, daralttığımız dilimi bu tarafa geçireceğiz. Kenar ilmeğimi aldım. Bir düz, bir dola, iki ters, iki düz. Şimdi burada üç ilmeğimizi birlikte keseceğiz. Yine iki ilmeğimin birlikte yönünü değiştiriyorum. Bir düz örüyorum ve diğer yönünü değiştirdiğim ilmeklerimi bunun üzerinden atlatıyorum. iki düz, iki ters, bir dola, bir düz, bir dola, iki ters, iki düz. Yine üç ilmeği birlikte kesiyorum. iki düz, iki ters, bir dola, bir düz ve kenar ilmeği. Evet, arka yüzünde yine ilmeklerimi gördüğüm gibi ördüm. Ön yüzündeyim şimdi. Kenar ilmeğimi aldım. iki düz, bir dola, iki ters, bir düz. Yine üç ilmeği birlikte keseceğim. Bir düz, iki ters, bir dola, bir, iki, üç düz, bir dola, iki ters, bir düz, üç ilmeği yine ortadan birlikte kes. Bir düz, iki ters, bir dola, iki düz ve kenar ilmeği. Modelimiz ortaya gördüğünüz gibi çıktı arkadaşlar. Arkasında yine bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Tekrar modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. bir, iki, üç düz. Bir dola, iki ters. Şimdi burada üç ilmeğim kaldı. Bu üç ilmeğimi yine birlikte öreceğim. Bu ortadaki ilmeğimiz hep üstte kalacak. Şöyle gördüğünüz gibi benim uygulamamı yaparsanız eğer daha kolay oluyor diye düşündüm ben. iki ters, bir dola, bir, iki, üç, dört, beş düz, bir dola, iki ters, üç ilmeği birlikte yine ör ve kes.
iki ters, bir dola, üç düz ve kenar ilmeği. Evet, tekrar modelimin ön yüzündeyim. Arkadaşlar modelim aslında bitti. Uygulamamız bu şekilde olacak. Şimdi en baştaki yaptığımız e, model kurulumuna tekrar başlayacağız burada. Orayı da hemen bu sırasında göstermek istiyorum size. En başa dönüyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Sağdan sola iki ilmeğimi birlikte örüp kesiyorum. iki düz örüyorum. iki ters, bir dola, bir düz, bir dola, iki ters, iki düz, üç ilmeği yine birlikte ör ve kes, iki düz, iki ters, bir dola, bir düz, bir dola, iki ters, iki düz, soldan sağa iki ilmeği birlikte kes ve kenar ilmeği. En başa döndük arkadaşlar. Bundan sonrasında baştan nasıl yaptıysak öyle devam edeceğiz. Şimdi ben birkaç tane daha model yapacağım üstüne ve kalın ipimizle de nasıl olduğunu birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, ben örneğimi yaptım. Şöyle kaldıracağım size. Kalın ipimizle de gayet güzel oldu. Bazı modeller kalın ipe yakışmıyor, bazıları inceye yakışmıyordu ama bu ikisinde de güzel duran bir model e, çalışmamız oldu. E, üç buçuk numaralı şişim ve ipim yine koton bir ip. Himalaya zannedersem bu ipimde biraz daha diğer e, kotonlara göre biraz daha yumuşak dokulu ve ince bir ipti. Ama buna da yakıştı. Şimdi diğer modelimi de hemen yanına koyacağım. Aradaki değerlendirmeyi size bırakıyorum. İster ince ipinizle, ister kalın ipinizle yapacağınız çalışmaya bu modeli uygula-, uygulayabilirsiniz. Kolay bir model, zevkli, e, örmesi de çok zevkli, hızlı ilerleyen bir model arkadaşlar. E, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.